Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetul ebdani ve şifaiha ve nuril efsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mendubatul Cuma, Cuma'nın mendupları. Yani Cuma günü yapılması güzel olan, müstehap olan, sevap olan şeyler. Tahsinul heyeti, yani insanın kendini, kılık kıyafetini, üstünü başını düz güzel yapması. Kıraatü suretil Kehf, Kehf suresini okumak. El mübaderatu bizzâbilil mescid, mescide erken gitmek ve gayrı zalik, bunun gibi şeyler. Ve emma mendubatul cumati feminha tahsinul heyeti. Cuma'nın menduplarından biri heyetini güzelleştirmek. Yani genel durumunu, şeklini, kılık kıyafetini güzel yapmak. Bi en yukallime ezfarahu, işte tırnağını kesmekle olur bu. Ve yakussa şaribehu, bıyığını kısaltmak. Ve yentife ibtahu, koltuk altını yolmak gibi. Ve nahvu zalik, bunlar gibi şeyler. Ve minha ettetayyub vel igtisal, güzel koku sürünmek ve yıkanmak da bunlardan bazıları. Ve huve sünnetun bittifaki selasetin. Üç imamın ittifakıyla sünnettir. Ve kâlel malikiye innehu mendubun la sünne vel emru fi zâlike sâlun. Maliki ise dediler menduptur, sünnet değil ama bu da tabi anlaşılması kolay. Yani Maliki'nin ıstılahında sünnet ve mendupta ayrım var. Mefhum çok fark etmiyor yani. Onlar mendup diye tabir etmesi ıstılahta bir ayrımdır. Yoksa aynı manada. Zekernahu kablen, yani daha önce zikretmiştik bunu diyor. Ve minha kıraatu suretil Kehf yevmeha ve leyletaha. Cuma gününde ve gecesinde Kehf suresini okumak. Cuma'nın günü gündüzü, gecesi dediğimiz perşembeyi cumaya bağlayan gece. Çünkü şer'an önce gecedir, sonra gündüzdür. Perşembe günü güneş grup ettiğinde artık cuma gecesidir o. O gecede hadis var. Kehf suresini okumak, cuma gününde de Kehf suresini okumak menduptur. Feyundebu limen yahfezaha ev yumkinuhu kıraatuha fil mushaf en yef'ale zalik. Şimdi eğer onu hıfzettiyse Hıfzeden kimse içinde veyahut da mushafta okuması mümkün olan kimse içinde bunu yapması menduptur. Yani ezberinden de okuyabilir, mushaftan da okuyabilir. Ama kıraatuha fil mescid fe in terettebe aleyha tehvişun ev ihlalun bi hurmetil mescid bi ref'il asvat vel kelamil memnu fe innehu la yecuzu bittifak. Ama mescitte bunun okunmasına gelince eğer bunu mesela sesi yükselterek veyahut da orada yasak edilen, mescitte yasak olan konuşma şekline girerek insanların tehvişine sebebiyet vermek, yani insanları böyle düzenini bozmak gibi, rahatsız etmek, namaz kılan, Kur'an okuyanın onun namazı karıştırmasına sebebiyet verebilir. Veyahut da mescidin hürmetini kıracak şekilde bu tarzda olması caiz değil. Yani sesi yükseltmeden yapacaktır. وَقَدْ تَقَدَّمَ ف۪ي مَبْحَسِ مَا يَجُوزُ فِعْلُهُ فِي الْمَسَاجِدِ وَمَا لَا يَجُوزُ فَرْجَ اِلَيْهِ اِنْ شِئْتَ. Daha önce mescitte yapılması caiz olan ve olmayan şeyleri işlemiştik. Bu konu, bu mebhaste. Ona müracaat et. Ve minha, diğer menduplardan birisi el-iksar mines salati alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Cuma gününde Resulullah'a çokça salavat getirmek. Çünkü burada hadis var. Cuma gününde yapılan o salavatlar bana arz edilir diyor. Her vakitte yapılan salavat arz edilir. Fakat diğerleri vasıtalıdır meleklerle. Cuma günü vasıtasız doğrudan arz ediliyor. Daha hususi bir arzdır. Dediler ya Resulallah, sen öldüğünde, kabirde toprak olduğunda da sana nasıl arz edilir? Dedi ki Allahu Teala toprağa peygamberlerin cesedini yemeyi haram etmiştir. Buradan gösteriyor ki ruh zaten bakidir. Demek ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bedenen de hayattadır. Salavat ona arz ediliyor. Onun için Cuma günü çokça salavat getirmek sünnettir. Ve minha el-iksaru mined-dua yevmeha. Cuma gündüzünde, Cuma'nın gündüz vaktinde duayı çokça yapmak sünnettir. Li kavli sallallahu aleyhi ve sellem. Şu hadise binaen İnne fil cumati sa'aten la yuvafikuha abdun muslim yes'alullaha teala şey'en illa a'tahu iyyahu. Cuma gününde bir saat var, bir vakit. Saat derken 60 dakika demek değil. Zamandan bir dilim, bir vakit var. Hangi Müslüman abdin duası ona tevafuk etse o vakitte, Allah'tan bir şey istese illa Allah-u Teala onu verir.
Ve eşare biyedihi yukalliluha. Eliyle de onu azaltarak işaret etti. Yani o saatin uzun bir zaman olmadığını, kısa bir aralık olduğunu eliyle işaret ederek gösterdi dedi. Saati icabe diyoruz buna. Onun için ona rastlamak için çokça dua etmek lazım. Bu saati icabe hakkında <clears throat> asıl olan vakti belli değil. Çünkü mutlak olarak tergibe, duaya teşvike de uygun olan budur. Ancak bazı vakitlerde duayı teksif etmek için bazı ihtimaller bırakmış şeriat. Şimdi o vakitlerde daha ziyade yoğunlaştırıyoruz duayı. Buna sebebiyet veriyor. Bunlarda en güçlüsü ihtimallerden cuma namazı sırasıdır. Şimdi bu da şundan dolayı, bu seleften bazılarından rivayettir. Bu vakit olduğu imam hutbedeyken tabii ki orada ses yükseltilmez, kalbinden dua eder. Veya cuma namazının vakti. Çünkü cuma gününün özelliği cuma namazıdır. O zaman dilimi içinde en kıymetli şey bu cuma namazı olduğu için buna binaen onu dediler. <clears throat> İkinci bir şey de rivayette sahabeden gelen bazılarının kanaati de güneş batmadan bir saat öncedir. Tabii ki namaz mekruhtur o vakitte. Ama sahabe bunu diyen şeye, sahabeye diyor ama namaz mekruhtur dedi. Hadiste diyor ki bir kimse namaz kıldığı yerden kalkmaz oturursa hala namazda olmaya devam eder. Yani orada kılıp ondan sonra oturup dua etmek güzeldir. Bununla beraber vakit kesin belli değil. Böyle Gazali gibi bazı zatlar diyor muhtemel ki bu saati icabe cumadan cumaya değişiyor da olabilir. Allah-u Teala hangi vakti tayin ederse o da olabilir. Onun için farklı da olabilir. Revahu Müslim. Bu hadisi Müslim rivayet etti. Ve minha diğer bir mendub el mübaderatu bizzehab ila mevdi'i ikametiha li gayril imam. Cuma'nın kılınacağı yere gidişi acele yapmak, yani erkenden gitmek. Tabi bu imam haricindedir. İmam için değil. İmamın erken gitmesi hoş değil. Diğerleri Erkenden gitmesi şeydir. Sünnettir. Hadiste zaten o da var. Cuma'ya ilk saatte giden işte bir deve tasadduk etmiş gibi değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Sonra işte koyundur, tavuktur, yumurtadır. Öyle saati ona göre söylüyor. <coughs> Eftal olan odur. Cuma günü ibadet zamanıdır. Tatil, diğer işlerden bir derece tatil, bayram zamanıdır. Sabahtan sonra gidilir. Orada ibadet edilir. Cuma namazı o namazgahta beklenir. Ondan sonra imam öyle değil. İmam hutbe sırasında giriyor içeri. Anlaşıldı mı? Çünkü o imam erken girerse şey olur. O ona karşı yapılacak o muameleler olmaz. Yani imamı gördü mü daha şey olacak değil mi? Susulur, şey kesilir, namaz kesilir filan. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sonra giderdi. Erken gitmezdi. Onun için imamın haricinde erken gidilmesi müstehaptır. İlk terk edilen sünnetlerden birisi olduğu, belki birincisi olduğu söylenmiş. Yani Resulullah'dan sonra ilk terk edilen sünnetlerden birisidir. Cuma'ya erken gitmek. Hatta rivayette var, bir gün Hazreti Osman radıyallahu anh, Hazreti Ömer'in hilafeti döneminde hutbedeyken Osman giriyor. Mescide girince Hazreti Ömer, şimdi bir de Osman, Hazreti Osman gibi birisi de onu yapınca orada hutbeyi kesiyor, ona diyor neden yani bu saatte geliyorsun, yani geç geldin. O da diyor ya emir el müminin, ben diyor namazın şeyleri, abdest işleriyle uğraştım, biraz ondan geciktim. Diyor hem de gusülsüz. Ama gariptir. Yani Hazreti Osman daha sonra hilafeti zamanında şeye erken gelsin, hutbe dinlensin diye ilk ezanı koyan da odur. Anladın yani orada Ömer de ikaz etmiş. Emma huve, imam ise fela yundebu lehu tebkir. Erken gitmek ona mendup değil. Ve leyse lil mübadereti vaktu muayyen. Mübaderet için ise muayyen bir vakit yoktur. Felehu en yezebe kablel ezan. Ezandan önce gidebilir.
Yani ezandan önce ne kadar önce gitse o kadar iyi. Ve minha el meşyu bi sekinetin ila mevdi'iha bi sa'ateyni ev eksera ev ekal inde selasetin ve halefel malikiye. Şimdi biri de cuma mevziine sekinetle, yani böyle koşarak aceleyle değil, böyle bir sükunet içinde, çünkü namaza gidiş de ibadettendir. Bir sekinet içinde yürüyerek gitmek. Bu da böyle 2 saat veya daha fazla veya daha az böyle bir evvelinden sekinetle gitmek sünnettir, müstehaptır. Maliki buna muhaliftir. Maliki kalu yundebu zehab lil cumati vaktel hacira ve yebtediyu bi kadri saatin kable zeval. Hacira vaktinde gitmek menduptur. O vakit tayin ediyor. Diyor erken gidiş şeyde mendub olan hacira vaktinde gitmek ki bu da zevalden bir saat önce olarak takdir edilir. Bir saat önce başlar. Yani öğlen namazının girdiği an tam zeval anıdır. Ondan bir saat önce. Hacira deniyor buna. Hicret, yani terk etmek kökünden gelen bir kelimedir. Hacira. İnsanlar o güneşin sıcak olduğu tepedeki zamanda şeyi yani dışarıyı terk ediyorlar. Gölgelere sığındıkları için hacira deniyor. Ve emmet tebkir. Tebkir ise ve huve zehab kable zalike, bundan önce gitmektir. Fe mekruhun. O diyor mekruhdur. Bir saat ancak bu vakit içinde gidilebilir. Bir saatten daha evvel gitmek mekruhdur. Diğerleri ise 2 saat daha fazla da olabilir. Gidilebilir. Ve minha, müstahaplardan birisi en yetezeyyene bi ahseni siyabihi. Elbiselerinin en güzeliyle tezeyyün etmek. En güzel elbisesiyle gitmek. Bu sünnettir. Bu bütün içtima olan şeylerde sünnettir. Tezeyyün. O cemaatin de bir adabıdır. Cemaatle ilgili bir istihsan, müstehsen bir şeydir. Şey yapmak, tezeyyün etmek. Huzu zinetekum inde kulli mescid. Her mescitte, yani namazgahta zinetinizi al takının diyor. Zinet elbise demektir.
Dolayısıyla namazda güzel elbise sünnettir. Cemaate katılınca bu daha şey oluyor, tekitli oluyor. Cuma namazı gibi, bayram namazı gibi kalabalıkların olduğu toplulukta bayramın ruhuna da uygun ve müminlerin muhabbetini temin edecek şekilde güzel elbise giymek bu şeydir, güzeldir. Ayrıca yine şeylerin de böyle içtimalarda derstir, bunlar gibi içtimalarda hususan şeyin, ulemanın burada tezeyyünü şeydir, müstehaptır. Zinet içinde en güzel zinetlerden birisi sarıktır. Sarık doğrudan doğruya sünnet değildir. Zinettendir. Zinetin sünnet olduğu yerde o da sünnettir. Çünkü hadiste el amametu ticanul müslimin, ekser rivayette de ticanul Arap. Sarık Arap'ın zinetidir, tacıdır veya Müslümanların tacıdır diyor. Bir zinettir o. Anlaşıldı mı? Sarık doğrudan doğruya bir sünnet değil. Zinettendir. Zinetin sünnet olduğu yerde onunla zinetlenmek sünnettir. Onun için cuma gününde her namazda böyle içtimalarda bu gibi şeyde tezeyyünün olduğu şeyde tezeyyün edilir onunla. <clears throat> Vel efdal ma kana ebyad. Efdali de beyaz olmasıdır. Beyaz renk diğerlerinden daha eftaldir. İttifak-ı Şafiye vel Hanefiye. Çünkü şey olduğu için hem temizdir, temizliği gösterir değil mi? Öbür, yani kiri belli edeceği için insanlar onu temiz tutar. Temizliğin, tenzihin de bir sembolüdür beyaz olmak, değil mi? Ak olmak yani, pakliktir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da severdi onu. Bu Şafii ve Hanefilerin ittifakıyla. Emmel Malikiye vel Hanabile, Maliki ve Hanbeli ise diyorlar. Hanbeli dedi el mendub yevmel cuma huvel ebyadu la gayr. Sadece beyaz sünnettir dedi. Başka bir şey söylemedi. Beyaz renk yani zinet odur, beyaz olmasıdır. Malikiler ise el mendub lübsul ebyad yevmel cuma. Cuma günü beyaz giymek menduptur. Fein vafaka yevmel cuma yevmel id lübsul cedid evvelen nahar velev kâne esvede.
Şimdi eğer cuma günü bayram gününe muvafık gelirse gündüzün evvelinde yeni olanı giymek. Yeni olanı giymek. Velev kâne esveden, siyah da olsa yeni olanı giymek eftaldir. Lima urifet enne sünnete yevmel id hiye en yelbesel cedid veya en yulbesel cedid mutlakan ebyad ev esved. Çünkü sünnette bilinen bayram gününde yeni olanı giymektir. Beyaz olsun, siyah olsun. Yani cuma gününde beyaz giymek menduptur diyor. Bayram gününde ise yenisini giymek. Yeni bir elbise giymek. Bu menduptur. Orada beyazlık siyahlıktan öncedir o. Dolayısıyla eğer cuma günü bayrama denk gelirse gündüzün evvelinde siyah da olsa yeniyi tercih edecek. Anlaşıldı mı? Mesela bir adamın beyaz elbisesi var ama bir de yeni bir elbisesi var. Mesela siyahtır. Beyaz değil, başka bir renktir. Hangisini? Diyor cumada beyazdır. Maliki öyle diyor. Ama bayramda yenisi olandır. Onun için günün evvelinde diyor cuma günü bayrama denk gelirse evvelinde bayram için o yeni olanı giyer. Şeyde ise cumaya çıktığında ise diyor beyazı giyer. Böylelikle bayramın hakkını ve cumanın hakkını ikisini beraber eda etmiş olur. Evet. Burada kaldık. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.